Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on beş Ford Courier'in yanındayız. bir altı Titanium Plus. Zaten aracı biliyorsunuz. Daha önceden bizdeydi. <coughs> Grey Courier'ı sattık. Bunu yerinden aldık. İyi bir temizlik işi var. Dışı bu şekilde, içinde bu tür paspasları falan vardı. İçinde göstereyim size. Koltuklarda benim bezler var, onlar sıkıntı değil. Yerleri göstereyim sadece, siz zaten şey yaparsınız. Şu tuş aralarına falan bakın. İyi bir temizlik işi var. Önler yine arkalara göre temiz. Ama yine de oralardaki de iyi bir temizlenecek bakalım. Ee, kafa bandımı ve tripod almayı unutmuşum. Parça parça ara sıra elimde, ara sıra e, şey olarak çekeceğim. Hani sabitlesem nereye sabitlerim? Koyabilecek bir yer var mı? Bakayım şöyle şuraya falan bırakmış olsam. Bırakamam ki, durmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Ara sıra elimde çekeceğim. Ara sıra yerde falan filan derken ayarlayacağız güzel bir şeyler. Mecbur fırça vuracağım, vuracağım. Sünger almadım. Zaten araçta beyaz araç olduğu için pek sıkıntı yok. Bu kirliliği de süngerle temizleyemeyiz zaten. Hadi başlayalım. Ben parayı sizinle birlikte atayım. bir, iki, üç, dört, beşinciyi fazla attık. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi çok basınçlı gelecek. İnşallah tutabilirim tek elle. Normalde tabii ki de bu yavaşlıkla yıkamıyoruz. Yan yan yıkamıyoruz ama tek elde olunca böyle oluyor. Neyse, ben köpüklerken görüşürüz. Evet. Şimdi sıra geldi köpüğe. bir, iki, üç, dört, beş.
Hortum döner. Bir köpük yetmez diye düşündüm de gayet yetti. Ben fırçalayayım. Fırçalaması bayağı uğraştıracak. Ondan sonra durularken görüşürüz tekrardan. Şimdi kapılarını silmeye başladım. Göğüsü falan. İyice silelim. Emniyet kemerini falan haline bakın. Buraları en son yapacağım. Biraz iyice kirlenmesin oraya değdiğimiz anda. Şunları alalım. Kapıyı kapatalım. Kapının içi alınacak. Şurayı alabiliriz gibi geldi. Orası çok kirliymiş. Şu kısımlar aşırı kirli. Tek kişi çekim anca bu kadar oluyor. Kusura bakmayın, pek düzgün çalamıyor olabilirim. Şuraya için. İçini süpüreceğim birazdan bir de.
Buraları cilalarım dükkana gidince ben bir. Ne kaldı? Arka tarafta kapı döşemeleri var. Şuralar var. Buralar temiz ama yine de silelim. Demin içeri su geldi çünkü kapı aralarını tutarken. Şimdi diyenler olur iki bin on beş model arabanın kapı arası nasıl mı tutulur diye. Keşke çekseydim kapı aralarının halini. Belki çekmişimdir. Leş gibiydi kapı araları, çamurdu. Bezle mezle geçmezdi o. Şimdi başlayalım asıl muhabbete buralara. Daha en çok merak ettiğim yerlerden birisi de motorun hali. Oraya birazdan bakacağım. Ne hale gelmiştir bakalım. Araba köyde kullanılınca bu hale geliyor. Araba geri batıyor dışını içini sildikçe. Buraya spreyle sıkıp burayı tekrar yapacağım. Şimdi kabasını alalım bir. Bizim bu da aynı sıfır gibi tertemizdi. Eski halinin resimleri büyük ihtimalle elimde yoktur. Yoksa koyardım. Oo, leş gibi. İçini zaten süpüreceğim. Onun için dışarı çıkmakla uğraşmadım. Arabanın kaportasına gidiyor dışarı çıkınca. Daha dükkana gidince bu ayrıntılı silinecek. Şimdi çamurunu alalım. Tamamdır, ben içini süpüreyim, ondan sonra görüşelim. Evet, içini süpürdüm. Şu koltuk şeye takılacak. Şöyle genel olarak göstereyim. Şuralar cilalanacak. Ayrıntılı bir temizlik yapacağım şimdi oralara spreyle. Şimdi motorunu açalım. Motorun durumuna bakalım. Şöyle geniş açı alayım burada. Araç gayet temiz oldu ya. Bizim öbür kuryer'de sağdaydı, şey sol taraftaydı, sürücü tarafındaydı. Bunda sağda. Tutturayım bakacağım durumuna videoda dur. Hı.
Motor bunda bir altı, öbüründe bir beşti, küçüktü. Buna da bir temizlik yaparız. Gördüğünüz gibi leş gibi. Hadi başlayalım. Ee, önce şu kapı aralarından başlayacağım. Kapı bandı alıp geleyim. Şimdi spreyimizi alalım. Bu su normal çeşme suyu. Komple sileceğim oraları. Sıktığım her yeri. En son bir sıkıp şey cila sıkıp cilalayacağız. Hoparlörü sıkmayalım. Kalın başka yer. Şuraları sileriz. Oraya geçmeden önce burayı yapmak istiyorum. Ah be. Düğün var herhalde. İyi. Arabanın biri açmış. Düğün değil iyi ki. Düğün olsa videoya devam edemeyecektim şu an. Ya da sesi kapatacaktım komple. Buna gerek yok. Şunu alalım. Geniş açıda değilmiş, inşallah demin güzel görüntü almışızdır. Allah kafam vurdum. Şunu üzerine asalım. Şöyle biraz uzaktan alayım, daha düzgün olacak gibi. Aradaki farkı görüyorsunuz zaten. Ya şimdi şunu şunu alıp ön tarafa geçelim. İyi parladı abi, ben o kadar büyük performans beklemiyordum. Şunları içeri atalım. Şu arayı nasıl alacağız hiç bilmiyorum. Kamyon da tam gelecek vakti bunda. Çok ses yaptı şu an burada. Neyse birazdan stop eder herhalde.
Bakın aradaki farka deminkiyle şimdikinin hiç benzerlik var mı? Şu kirliyi de alalım bir oraya. Bir fırça lazım aslında bu iş için de. Fırçam nerede bilmiyorum. Diş fırçaları vardı benim bunlar için. Böyle o tür şeyler için. Böyle kalıcı izlerin olduğu yerlere sıkıyorum. Oralarda hep kalıcı izler var benim. Geçmeyen. Komple durulayacağım birazdan buralara. Parlatıyor daha bu cif, cifin şeyi. Kireç, kir ve pas sökücüsü. Yağ sökücüsü hepsini yapıyor. Bu arası açılmış bakın. Burayı oturtturalım. Ama nasıl oturtturacağız? Ben bir yol oturtturayım da geleyim. Evet, kapattım o arayı. Ee, şuraları silelim de tekrardan daha temiz olsun. Evet, aradaki farkı şöyle yakından göstereyim. Biraz görüntü açı şeyi bozuldu artık, kalitesi. Ben de bu tarafı falan yapayım, sonra görüşelim. Dur lan, kamera kayboldu. Evet. Şimdi şu yağın yoğun olduğu yerlere bunu sıkacağım. Kirin yağın yoğun olduğu yerlere. Var mı başka öyle bir yer? Tamam. Şimdi veriyoruz komple suyu. Ben bir tripoda takayım şu kamerayı. Önce bu şekilde sabitleyebilirim. Bu normal çeşme suyu, demin de söylediğim gibi.
Biraz ağır kokuyor bu ama yapacak bir şey yok. Şu an sadece bir kabasını bezle alacağım. Oraya nasıl sıkacağım? Asıl kirini sileceğim ondan sonra. Şimdi duruluyoruz. Burayı bir silelim iyice. Özel böyle. Daha temiz olsun bu kapak. Ne kadar temiz görünürse o kadar iyi motor. Bu ne hortum bilmiyorum. Biraz yumuşamış gibi duruyor ama. Ha, tertemiz oldu ama. Şöyle genel olarak bir göstereyim. Birazdan cila sıkacağım bir de. Ciladan sonra tekrar gösteririm. Kapağı taktıktan sonra görüşürüz. Evet. Son hali bu şekilde. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama. Şöyle yakın ve yavaşça göstereyim, daha temiz görünür.
Evet. Bu videomuz da bu kadardı büyük ihtimalle. Bundan sonra bir şey yapmayacağım. Hepinize görüşmek üzere. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. En yakın zamanda Tofaş almaya çalışacağım. Ama izlenmeler gittikçe düşüyor. Bilmiyorum ne yaparım. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hadi bakalım.